O ne? Vay, yeni şehir. <laughs> Evet. Daha çok bitki. Demek Momo'yu darlamak gerekiyormuş. Evet, evet, işte benim işim. Devir. Koşum, kafa at şuna. Yemedi. Manzaranız da şahaneymiş ha. Dying Light 1'i hatırlattı. Ama ikinci şehri, Harran'ı değil. Çatılar. Rooftops diyorsun. Oh yeah. Bizim headcrab bozuntuları geri gelmiş. Anladık. Dur. Bunu niye yaptığımıza dair bir fikir sahibi olabilsek bir gün. Bak şimdi ben ne yapacağımızı biliyorum. Oh yeah. Şşt, şşt, şşt. Sakin olun. Sakin olun. Hoppa. Evet. İnşallah belanızı bulmuşsunuzdur Rabbimden. Ha, teyyareler sizi. Ha, orada da var. Gel. Gel gel. Tırmanabiliyorsunuz mu? Oyda. Sizi nereden düşür? Ha, tamam. Çözdüm. Beni bırakın. Gelin. Hoppa. Biraz da böyle gelin. <laughs> Ben sizi oynatırım böyle. Ne oldu lan? He? Chewbacca'nın sesini mi duydum lan yoksa? O ne öyle?
Baskıcı rejim elektriği mi kesemedi? Ne oldu yani? O kadar mı baskılı? <laughs> Ne yapacağım şimdi? Buraya niye geldim ben? İyi de niye buradayım? Ey, sakin ol adamım. Buraya çıkmam gerekiyor muydu? Hiçbir fikrim yok ama neden olmasın? Her zaman dediğimiz gibi. Mesela buraya girip çarpılmam lazım. Şş, kamera. Şş, kamera. Biri bizi her zaman gözetleyemiyormuş demek ki. Aşağı düşene kadar yuvarlarım bunu ha. Çünkü demin de dediğimiz gibi neden olmasın? Dıgıdık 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 dıgıdık. Koş koçum benim. Ulan harbiden harrana bakıyor gibi hissediyorum kendimi ya. Bayağı dandik versiyonlar. Her yerden zompırların fırlamadığı versiyonu. Niye? Kapıyı hackle öf. Ne kediymişiz be. Oh yeah. Ben istemeden doğru bir şey yaptığımı fark ettim. Yapmamış da olabilirim. Evet. Yapamamışım meğersem. <laughs> İlk defa öldüm bu oyunda. Demek ki bunda da becerebiliyormuşuz o işi. Ay, hamam tası gümüşten. Şş, gerizekalılar. Ya bir şey değil mi? Benim o kapıyı kilitlemeye ihtiyacım yok deyip öleceğim şimdi. Bakın izleyin. Miyav dedik. Minik fare kükredi. Atla. Ne oldu lan? Ampuller. Gel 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 gel.
Ha. Ölürsün tabi. Bir saat inemiyorsun ki. Neyse ya, şu ampırları. Ampul gel. Ben geldim. Bak mesela bir saat atlayamadın oradan. Şimdi kitlesen ne olur? Popona yapışacak hep. Lan! Şşş! Kamuran! Sen nasıl geldin? Bu kadar basit bir bölümü geçemiyorum. Evet. Yemettik yala hayvanı. Olur öyle arada ya. Heh. Ben burayı geçemeyeceğim. Çok saçma bir yer. Ben o salakları içeriye kilitleyemeyeceğim. Aklıma bir fikri geldi. Ya. Evet, dememiş miydim bu kadar basit bölümü geçemiyorum diye.
Bunu akıl edemedim. Ve şu floresan gözlülere yem oldum. Defalar he. Oğlum itiraf ediyoruz suçumu. Oh yeah. Berbat bir şehir. Atla aşağı öl. O ne oğlum? Durup miyavlayacağım. Dediğim gibi niye olmasın? Şşş. Bu ampuller de onlardan mı lan? Bak sesleri geliyor. İçeride ampul var mı? Var galiba. Burası biraz... Ha? GTA Vice helikopter görevindeki yer misin lan sen? 6 milyon yıl sonra böyle mi oluyor? Ne miyavlıyorsun hıyar? Seni burada yerler ha. Tommy bile kurtaramaz seni. Dur bir gözümüze kestirelim ne yapacağımızı. Planımız, plan yok. Atla ve öl. Niye yaptığımıza dair bir fikrimiz o da yok. Dediğimiz gibi neden olmasın diye yapıyoruz. Hop ampuller. Hop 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 hop, öyle değil öyle değil. Hey, ben bu oyunu benim gibi efendi gibi oynayacaksınız. He. Nanik yaparım. <laughs> Arkamdan mı atladın lan? İnşallah atlayıp ölmüşsündür. Bak bak. Dikkatinizi çekerim. Evet, bu ampulleri nasıl trollememizi istiyor? Ve ben oraya nasıl çıkacağım? Dur bakayım şöyle bir. Oo, burada bir şey var. Necromancer mı? Ha, zompirler. Evet, anladım. Bence dünyanın yeni hakimleri, yani çok da şiitmemek lazım. <laughs> Seni de yerler, beni de yerler sonra. Ay neyse. Koşun. Anlamadan doğru bir şey yapınca güzel oluyor. Sen gelme. Hoppa. Atlarken ölsene ne olur. Biraz daha tahrik edeyim mi? Tükürme yok mu lan bunlara? Neyse ya. Ya böyle gel. Sonra da böyle gel. Sonra geleme. İçeride kapışıyoruz lan biz. Oo, popoma yapışmış hem de. Kene misin lan? Bunu niye yaptım? Ha. Şimdi bu biraz ayıp olmuş olabilir mi hocam? Ha? Yakışıyor mu? Gel ampul. Hepiniz gelin. Benim adım Hüsrev. Hepinizi yerim. Zörk neymiş diye tam da ho. Bunlar zıplayabiliyordu değil mi? Hala atlıyor mular lan? Bu zörkler yapay değil, bildiğin yatay zekaya sahipler. Daha yukarıyı niye göremiyorum ben? He? Hı? Mesela burası niye parlak? Benim burada ne yapmam he. Müthiş kültürlü ve zeki bir kediyimdir. Bak bak ampırlar gel. Dü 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 di do di do di do di do rit tı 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 hop di hop di lap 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 lap. Atlama lan.
Tokyo Driftçilerden kim kaldı lan? Hepiniz aşağıya düşün. Hop hoppa. Bak daha çok geliyor. Hayır. Korku filmi mi çekiyoruz dayı? Şu asansör niye inmedi? Allah Allah. Hava mı aydınlanmış? Ha ondan ya. Ben şuraya geri çıkıp orada mal gibi bekleyebiliyor muyum? O ne lan, orada neler var öyle? Burada yine Tokyo Drift mi oynayacağız? Evet. Ne münasebet değil mi? Böyle gelin bakayım. Habole. Tokyo Drift. Most Wanted'çılardan kim kaldı? Oo, popoma yapışmayın lan oğlum. Mahrem lan. Ha? Oo, öyle olmaz. Ya da olur mu? Ampuller. Ne oluyor lan? Dönem bari, boş durmayam. Sırf gerilim olsun diye yapıyorsun bunu değil mi? Ritim tutuyor bir de ya. Allah'ım sabirin. Ben geldim. Anten. Hı? Tamam. Anten.
Salak floresan sigortası mı taktık? Alt tarafı verici taktık. Bütün floresanlar açılıyor. Oo. Mad Max'teki setlere. O da olur. Dediğimiz gibi kültürlü kediyiz. <laughs> Uykum geldi. Arka planda da rezil müzik. Değil. Evet, olabilir. Burada da VIP server, PvP orası. Biz oradan geliyoruz. Yok, dış dünya değilim oğlum ben. Dünya dışındanım. Kediyim. Terminator Salvation senaryosuna da bağladığımıza göre nedenini bilmiyorum ama bunu yapmalıyım. Neden? Çünkü robotum. Kesin bir amaç için yüklenmişti. Şekerim mi düştü lan? Tansiyonum mu gitti? Ha? Oh yeah. Oh. Bu araçlar ikinci kısım. Şimdi kimin evine işaretimizi koyuyoruz? Ulan burası Momo'nun yeri. Lan bırak bırak, biz burayı çok eşeledik. Şunu kafana tak da bir mal ol. Çünkü neden olmasın? <laughs> Şu an sağa geriye gidiyor. Geri geri de geriye gidiyor. İleri sağa dönüyor. Ve hani minik dışına hala hayattasın demektir. <laughs> Harika. Bara mı? Kod şu. Ampul. Evet, çok. Admin mi? Admin admin. Türk galiba bu robot. Olur. Oğlum bara ben çok girdim. Aa, Momo'nun yatak odasını hiç işgal etmiş miydim? Problem? Maybe. Ha? Kime atarlanıyor? No problem. That's the problem.
Ha. Admin admin oğlum, neyini çözemedin ya? Admin admin işte. Tamam, bekler o. Ben evini biraz dağıtmak istiyorum. Çünkü öyle olması gerek. Artık neden olsunlardan ziyade yani veya neden olmasınlardan öyle olması gerektiğine kanaat ettim. İndir perdeyi, bir daha geri gitmek istiyorum ben. Burada ne vardı? Ampul çık bakayım. Evet, bir işe yaramadı. Evet. Kapıyı kır. Neyse ya. Oyuncak nerede? Onunla oynarım ama. Ver. Mua. Bar neredeydi? Ben onu hatırlamıyorum. Tam da önüne mi düştüm lan? <laughs> Şşş. Alabilirsin. İzin veriyorum. Çekil lan. Sen kimsin? Ben önce seninle konuşmayacağım. Zaten konuştum. Oraya gelmeyeceğim. Ben burada duracağım. Çünkü niye olmasın? Sen gel buraya. Hı, hazırlanma animasyonu varmış. İnatlaşırız böyle.